Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arzum'un bir elektrik süpürgesi var. Bu video üzerinde göstereceğimiz şekilde bir arıza sizin de süpürgenizde varsa anlatacağımız, göstereceğimiz yerlerden olabilir. Kendiniz yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Bu sizin elinizdeki beceriye bağlı ama genel olarak bilgilendirme amacıyla atıyoruz videoları. Bunu bir kez daha belirtelim. Video haricinde bilgi için de ayrıca Konya dışından özellikle aramayalım. Cihazınızı sökmeden bu videoda tarif ettiğimiz şeylerin dışında bir şey söyleyemiyoruz. Telefonda siz anlatsanız dahi sökmeden bir şey diyemeyiz yani, bilginiz olsun. Süpürgemiz şu an çalışırken kendi kendine gidip gidip geliyor. Normalde genelde bu tarz arızalar şu kablo, kordon dediğimiz arıza genelde buradan olur veya fiş kısmından yapar. Fişe taktığınız, prize taktığınız fişin dibinden yapabilir. Eğer ki kabloyu oynattığınızda gidip gelme varsa kabloyla alakalı bir sorun vardır cihazda. Ama kablodan değil, yani bu kabloyu oynatıp oynatmamayla alakası yok. Bundaki gibi bir arıza varsa önce bundakini görelim. Arızayı gördünüz. Arızanın nasıl bir şey olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde bir arıza varsa, yani elektronik kartlı bir süpürge ise ki kartlı elektronik olduğunu sökmeden bilemezsiniz belki. Şu an gördüğümüz üzere arkadaşlar süpürgemiz normal çalışmaya başladı. Az önceki gibi ışıkların gidip gidip gelmesi veya çalışıp çalışıp durması düzeldi. Bahsettiğimiz gibi şu potans dediğimiz devir ayarı, yukarıdan sizin çevirdiğiniz süpürgenin emiş gücünü yükselten düşüren düğmenin altındaki potanstan sıkıntı varmış. Bu potans arızaları olduğu zaman eğer kendimiz de kontrol edelim diye düşünürseniz bu süpürge için göstereyim. Farklı her markada modelde bu değişecektir. Bu süpürge için sökmek gerekirse üst kapağı arkadaşlar. Şurada vida deliğinin birisi bu gösterdiğim. Birisi şu düğmenin altında bulunur. Bu düğmeyi çıkarmak için ise bu düğme normalde burada bu şekilde takılıyken tornavida yardımıyla, şöyle düz bir tornavida yardımıyla yanlardan yavaş yavaş kanırtabilirsiniz. Yalnız şu tırnağı ve arka tarafında 3 tırnağı daha var. Bu tırnakları kırmadan bu düğmeyi de yerinden çıkartarak şurada bir adet daha vidası var. O vidayı da kurtardıktan sonra ben şöyle fişini de bir çekeyim, ses dursun. Bu vidayla şu vidayı kurtardık, düğmeyi çıkartıp sonrasında ise süpürgenin kapağını açtığınızda şurada bir vida, şurada bir vida, Bu kenar ve bu kenar olmak üzere 4 tane vidası var. Kapağı açınca bu içeridekileri görürsünüz zaten. Bu vidaları aldığımız zaman üst kapak tamamen yukarı doğru yavaşça kaldırdığımızda şöyle gelecektir arkadaşlar. Bunu bu şekilde kaldırdıktan sonra bu potans dediğim malzemeye kendiniz kontak sprey sıkmayı düşünüyorsanız eğer, şurada kablosu var bakın, karta takılı. Şu gelen kablo alttaki karta takılı. Bu karttan bu kabloyu kurtarın, yavaşça açın kapağı. Kabloyu kurtardıktan sonra şu gördüğünüz tornavidanın ucundaki siyah kısımdaki şu malzeme, yukarıdan çevirdiğiniz düğmenin altındaki elektronik karttaki potans dediğimiz malzeme. Buna bir kontak sprey sıkarak deneyebilirsiniz. Herhangi bir kontak spreyiniz varsa bu şekilde o düğmenin üstüne bolca kontak sprey sıkarak düğmenin temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Eğer ki kontak spreyle düğme düzelmeyecek olursa, o potans dediğimiz malzeme düzelmeyecek olursa onun değişmesi gerekebilir veya kartta bir sorun varsa onun da değişmesi gerekebilir ama söküp kontrol edeceğiz derseniz de sökülüşü ve kontrol edeceğiniz kısmı burası. Bu süpürgemizdeki arıza potansda olduğu için şu an düzeldi, çalışmaya devam ediyor. Tamamen kart değişimine ihtiyaç duymadı. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videoların altına yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar ne kadar çok gelir, beğeni ne kadar çok gelirse biz de o kadar çok video üretmeye ve sizlere faydalı olmaya çalışırız. Tekrardan görüşmek üzere.